Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz. Arifennemin bahçesine arkadaşlar. Komşumun bahçesinde nasıl otlar varmış. Çıtlıklar, tekerciler, yazı marılları ne? Sevgili bacılarım, vallahi bir marıl varmış. Ondan sonra koyun otu varmış, kuş kuşu varmış. Soğan, samırsak her şeyden varmış vallahi toplayayım. Bakın arkadaşlar efil efil bir kuva ot topladım vallahi. Yenice geldim. Ondan sonra havada parçalı bulutlu yağış gelecekti. Car car topluyorum arkadaşlar. Ha biz sobayı yakarsak fırına patates atalım gayrı ağzımız açıldı. Ee, bayram tatili de bitecek gayrı. Ondan sonra bacılarım, sizler ne ordunuz, ne yaptınız, nasılsınız? Allah'ım sağlığınızı, iyiliğinizi versin. Bayramlarınız nasıl geçti bacılarım? İşinizle, dostunuzla, çoluğunuzla, çocuğunuzla iyi bayramlar geçirdiniz mi? Allah'ım ağzınızın tadını, gönlünüzün hoşunu bozmasın Cenab-ı Mevlam. Hayırlı bayramlar, hayırlı nasipler versin arkadaşlar. Bizler de böyle işte bayram izinindeydik. İzin de bitiyor takipçilerim. Dün bir bu on iki acaba yarım yolda mı ki? Ondan sonra öylelikle takipçi bacılarım iyice yanınızda ot varmış. Şöyle bir dişi vereyim efil efil de. Arkadaşlar ha yine yenir. İş dost yesin. Allah ekmeğin arasına koyalım. Duldaya burası soğuk almamış. Davartana girmez. Tavuk çocuk yok. Arfennem de oğlanlarının yanındaydı, yoktu. Ondan sonra inci de geldi bayramda. Evinde. Ben de şurada toplayayım. Yaşlı karı yazdık. İnemez, çıkamaz, bahçeye inemez. Arkadaşlar. Ondan sonra ha dedim şöyle bir dedim sizlere. Bak bunlar da ekme marul. Bunlar da ekme marul. Şunlar da yazı marulu. Icığı ekmek, ıcığı yazı. Soğan neydi var vallahi. <laughs> Bak annemin bahçesinde herhal burayı dikmiş, kozayı kendi unutmuş mu ne olmuş. Arkadaşlar. Böyle kötü ben ot neyi toplamam bacılarım. Bakın alın ekmeğin içine koyun, gördünüz mü? Rafet kardeşiniz tertemiz pişirir arkadaşlar. Soğanlardan da alayım da iki ayıtlayayım şurada. Yiyelim. Şurada da var bir soğan. Heh.
Ayıtlayayım da patatesinden ne yenir arkadaşlar. Gayrı ağzımız açıldı. Bacılarım. Sizler neler pişiriyorsunuz ya? Oruçlarınızı bitirdiniz. Allah'ım kabul etsin. Sevgili bacılar, kardeşler. Rafet kardeşiniz böyle işte. Heh. Ayıtlayayım da. Helal Arif'in bura kız kadiktiydi. Onda yüzlemeden sökmüş. İki soğan kalmış. Arkadaşlar. Bayramı da bitirdik. Seyranı da bitirdik. Al oruç oruç dedik, orucu bitirdik. Al bayram dedik, bayramı bitirdik. Aman. Canı sağ olana bir gün olur, gelir geçer gider arkadaşlar. Yeter ki can sağ olsun. Ondan sonra arkadaşlarım. Şurada da var bak. İyi toymarları. Dişireyim bak, burada nasıl iyileri var. Gördün mü? Yumuşacık. Tohumu dökülmüş, buraya rüzgar getirmiş. Ondan sonra burada var. Bakın arkadaşlar. Temiz temiz dişirelim de ekmeğin arasına koyalım. Yiyelim. Bacıları. Allah nasıl iyi olur. Yeşillik iyi olur. Yeşillik vücudun gıdası. Pazarın hormonlarından iyi, organik. Kupresi yok, hormonu yok. İyice anezim. Dişiririm ben. Hiç kupre yok, hormon yok. Allah'ın otu. Cenab-ı Allah vermiş vallahi maşallah. Nasıl dişirdim vallahi efil efil. Bir kuvayı doldurdum vallahi maşallah. İş adamıymış. Süs adamı diyelim ha. Her işin hakkından geliyorum vallahi maşallah. Temiz temiz toplayalım da iyi iyi yiyelim, temiz temiz olsun. Göster şöyle arkandan kamelyaların neyi. Gösterdin mi?
İyi yapmışsın. İyi marul ne çok şu orada. Şeyleri de toplayayım bak hele nasıl iyi var. Şunu da alayım da dur. Dede sakallarına neyi bak. Çıkmış Arifennemin hayatında. Annem der ki kuş kuşumu toplamaya gidiyorsun diye. Allah annem de iyi otları bilmiyorum ki. Kuş kuşumu toplayacağım diye. Ne ot, ne kuş kuşusu. Çardak gibi marullar koca koca olmuş vallahi, yağmuru yemiş, karı yemiş. Dul dayı da büyümüş de büyümüş maşallah. Arifennemin hayatında. Temiz illerden topluyorum vallahi. İnek girmez, davar girmez, tana girmez. Arkadaşlar tertemiz vallahi. Her şeyden var burada. Dur şu, şu dikeni bir yolayım da. Bak tertemiz. Hayvan asıl girmez. Kötüymüş o. Kulağım kaşındı bir de bu. Hayır kulağım, hayır kulağım çınladı bir de. Kim lafımı diyor ki? Kulağım çınladı bir de vallahi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Bayramı siranı bitirdik Nureci. Akılsızın başını ayaklar çeker zorunu. Sevgili takipçilerim, İstanbul'dan, İstanbul'da Ava'daki Sudiye halam, rahmetli Sudiye Yıldız halama, çoluğuna çocuğuna, bir kızına bir oğluna, Onur'a, kızına, damadına, Tarık enişteye selamlar ediyorum arkadaşlar. Ee, selam bekledi benden kızı Rafet abi selam gönder videoda dedi. Buradan da selamlar olsun çocuklara. Rahmetli annesi oldu, öldü arkadaşlar. Vallahi ot çok burada, dolu toplayana. Al ekmeğin içine koy ye. Ekmeğin içine koy ye. Arkadaşlar. Hadi şöyle geriden çeksen daha makbule geçer akıllım. Var mı marul da? Şöyle iyi kuş kuşulardan ne olsa annemin dediği kuş kuşu ne yok ki. Ceylan kafesi var burada. Ha, bak burada da iyi yumurta otu neyi var bak. Arifennem binemez, binemez yazık işçiklerden neye.
Bir de iyiceniz bunu yıkayacağım güzelce. Zahmetlik cennet nenemin dediği çırpa çırpa. Vay adamım, vay adamım vay. Allah. Şakayla şukayla cennet nenem gitti lan. Hiç unutamıyorum arkadaşlar, arkadaşlar. Yandım cennet neneme vallahi hiç unutamıyorum. Açtı gitti boyumu bilemedim koyunu soyunu. Bacılarım bir torba hıyar da gittikçe koyar adama. Arkadaşlar. Allah cennet neneme yandım çatır çutur. Otu toplayalım da. Şuralardan iki üç tane toplayayım da gayrı. Evde görüşmek üzere diyeyim. Sonlandırırız canım. Ispanak da var, ot da var. Yukarı bahçeye bakalım bir de. Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Otu toplayıyorum. Evde evde görüşmek, buluşmak üzere şimdilik. Hoşça kalın değerli takipçilerim, dostlarım, arkadaşlarım. Bunları da şöyle ayıtlayayım da. Koyun otlarını. Arkadaşlar sizlerle ilgileneceğim. Durun bacılarım. Neyse sevgili takipçilerim, arkadaşlarım. Bugünlük videomuz e, burada olsun. Evde devam etmek üzere. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Sana dedi telefonu değiştirince nerede şey adını okuyacağım ya.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, tekrardan sefalar getirdiniz.
Duruyor mu ne bilmiyorum. Bende var mı yok mu bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Şeyde duruyor.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Şeylerinden.
Allah'ım sağlık, iyilikler versin.
İşte Ha şeyde.
Oraya niye kalktınız? Ben oturayım o zaman oraya.
Şu ablamla Halime abla sohbet ediyor. Ha sen otur o zaman.
He.
Ben aralarında durmayayım.
Gel o zaman sen yaklaş şöyle aranız.
Olsun kız olsun.
Sen niye oraya oturdun ya?
İyi iyi böyle iyi iyi.
He.
Aman di gel otur ne gel şuraya.
Otur şuraya
Gel.
Kıydıracak.
kız. Ya tamam burada.
Gelir misin? Gel ya gel gel gayrı çıktın zaten gel.
Şuraya kız etme.
Tamam tamam çıkmıyorsa çıkmıyor.
Ee canım. Hoş geldin Şehnaz abla. Arkadaşlar daha önce biliyorsunuz Şehnaz ablamın da kanalı vardı. E, kapattı.
Kalkıp
Çalıştırmadı. Ondan sonra zaten benim kanallarda da görüyordunuz, koya geldikçe çekiyorduk. Ot pişirdiğimi gördü. Hazır elinde getirmiş dedim, gel bayramlaşalım dedim. Halam da geldi zaten Aksaray'dan. Halam da biliyorsunuz gittiydim evine çekmeye. Al dedi rahmetli Şahsi'nin annesinin dedi, hazır eli kim olsa öper dedi. Bayramlaştık arkadaşlar.
Elini öpmeye geldim arkadaşlar Rafet'in.
<laughs> Bayramlaşmaya geldi. Ondan sonra dedim ben de aradım otu götür dedim. Ot pişirdim geldim dedim.
Geçen tavuk getirdiydim. Babam da bilemez tavuğu. Tavuk da damdan halan hayatına uçar. Halan da yok Niğde'deydi.
Ee, duvardan tırmanaydı.
Arif halam. O pecenin oradan geçtim. Pecenin saçağından. Demirlerden tuttum geçtim. Ondan sonra tavuğu kovalay kovalay tuttum. Bir ot var halan hayatında. Nasıl olsa dedim bayrama gelir dedim.
Salim Hoca da yok.
Salim Hoca da yok dedim.
<laughs> Fırsat bu fırsat. Oradan mı topladın?
Arifenli, he, Arifenli'ye dünya bayramlaşmaya gittiydim. Arifenli otları toplayamam sen zaten dedim. Kalkıp kımıldayamam, inersen düşen neydin, ayağını kolunu kıran dedim. Dişireyim dedim, haydi dişir.
Toplayayım da sen de iyi ben de yiyeyim diyeydi.
Yemem dedi, sen dişir dedi. Kovayla bıçağı aldım, dişirdim. Nasıl ot var, nasıl hayat dolu maruldan ot. Her ottan var. Oradan topladım.
Ama burada mı şimdi geldi mi?
He geldi burada.
Gelmiştir canım.
Gitmediniz mi?
Çocuklar nerede görünüyordu? Cansu resim koymuş da orada gördüm.
He. Çay doldurayım bir diye iç.
Yo yo sağ ol. İçmem. Vallahi içmem.
Vallahi şundan bir tane.
Canım istemiyor.
Kızı Ayşe nerelerde?
O Adana'da.
Ayşe Kayseri'de.
Ha, Adana'dan Kayseri'ye gittiydi. Kızı Adana'ya gelin oldu ya.
Kayseri'de de
Hmm.
Adana.
burada ev var, gelip gidiyor.
Kaç çocuğu var?
İyi çay doldur. Bir açık doldurayım.
İki kızı bir oğlu var.
Allah bağışlasın.
Kızlar gelin oldu.
İki kızı evlendi.
Ben mi yaptım?
Dört tane mi? Üç, üç tane torunu var.
Kızı gelin oldu. İkisi de gelin oldu, oğlu var.
Oğlu küçük. Yani küçük dediğim okuyor herhalde.
yirmide var.
Var canım. Çocuk değil yani.
yirmide var. Çocuk değil, yirmide var.
Yetişkin de.
He.
En küçüğü oğlan.
He, en küçüğü yirmide var.
Mahallenin kızlarından kim bir Meyrem eksildi.
Hmm. Bizim mi?
Pembe sağ.
Bizim Meyrem rahmetli şu kadar yaşındayım dedi bir gün dedim. Küçüğüm de cebime girin dedim. Ben sizi yakaladım sizi dedim. Siz dedim bizim bacıyla dedim deli balak gibi dedim gezer yürürdünüz dedim.
Ya vallahi büyüdü ya. Pembeyle aramızda az fark vardır. Tam olarak bilmiyorum. Belki de aynı sene çocuğuyuzdur ama Lütfiye, Nutiye büyük benden.
Olabilir.
Meyrem iyice büyüdü.
Yani kucağına.
Hepimizden büyüdü tam o zaman.
Lütfi ablayla senin aranızda ne kadar yaş var?
Vallahi annem iki yaşa yakın büyüktürdü Lütfiye'yi. Ben bilmiyorum ne bileyim böyle.
Babam asker, askerdeyken yaprak neyi sarmışsınız da damda pişirmişsiniz.
Pilav pişirdik.
Annem de çalmış gelmiş ya babam askerdeyken. Arkadaşlar bizim baba askerdeyken Şehnaz abla de evde tam yetişip gelip kızımış bunlar. Bizim baba da askere gitmiş, anne de evde aç. Bunlar tam da kendi başlarına arkadaş ortamında pilav neyi pişirmişler.
Fasulye pişiriyorduk.
Ondan sonra bunlar ağaç toplamaya gitmişler bahçelere, şu evimizin altına.
Eke yağı tenekesini Ocağı yaktık, fasulyeyi de üstüne koyduk.
Bizim han.
O haşlansın, pişsin dedik, haşladık, pişiyor.
He.
Fiteya kutusunun içinde pişiriyor şöyle.
Tencere ne yok mu pakır neye?
Kim bilecek tencereyi ne?
Şahsine tencere mi verir adama istetmeye?
Eve gitsem annem geri beni salmaz. Tencere almaya gitsem geri beni salmaz. Eve git gitmem.
Kız tencereyi de verir mi sana?
Vermezdi de.
Tencere, pakırı verilmiş ağasına valla pakırı sırtının ortasına gerpeden vurur.
Nut. Yani kafama geçirirdi.
Ters sertidi valla.
Nutu'ya getirirdi öyle şeyleri. O zaman da o niye getirmedi bilmiyorum. Demek ki o an o geçmiş elimize. Fiteya tenekesine fasulyeyi koyduk, soğanını kavurduk, salçasını koyduk. Ocakta yanıyor. O da ağzını kapattık, pişiyor. Çocuklar arasında her birimiz bir şey getirirdik arkadaşlar. Yağ, bulgur, biber, herkes bir şey getirirdi. Toplanır, pişirirdik mahalle arasında, onu yerdik.
Hangi damda pişiriyorsunuz bunu?
Evlere evlere gitmezdik. Evlere gitsek annemiz bir daha göndermeyecek ya. Acıktık mı kendimiz pişirirdik. Gizli gizli çalardık o malzemeleri evden, kaçardık.
Nerede pişiriyorsunuz diyor.
Pişirirdik. Şu Dudu'nun oturduğu yer Nutiyagil otururdu.
He şu damda.
Şerif Nenegil.
He.
Genelde onların hayatında pişirirdik. Şerif Nene rahmetli bir şey demezdi.
O seslenmezdi ki.
Fasulyeyi koyduk, bu bir şey dursun da dedik. Acık yakacak toplayalım. Bahçelerin arasına gittiydik. Rafet'in annesi, annesi İrame yenge pişirdiğimiz yemeği olduğu gibi alır götürür. Bir geldik yemek yok. Allah'ım sağa bakıyor yok, sola bakıyor yok, arı yok, tar yok, soru yok, yok yemek. Aç kaldık. Neyse o zaman ne yedik bilmiyorum. Gayrı yemek gitti.
Babam askerdeymişimiz.
Hiç demiyor da ben aldım ne demiyor. Ya da biz yerken açısan gel hep beraber yiyelim, niye çalamayı?
Aynen.
<laughs>
Bilemedin almış yemiş işte.
İşte o anki kafa neyse, o anki psikoloji
He.
Keyfi, keyfi açlık olsa da olunca utanmaz insan.
neyse.
Yokluk açlığı utandırır insanı. Kim bilir ne şartlarda çaldı onu.
He askerdeymişmiş babam.
He neyse fasulye gitti. Aradan bir hafta ne geçti? Yine bir pilav mı pişiriyor, ne pişiriyor?
Yaprak sarmışsınız. Anne, annem anlattı bana.
Yaprak mı?
Siz kutuya yaprak sarmışsınız.
O zaman söyledi, ben aldım fasulyenizi diye.
Paklayı diyor pişirdiler diyor. Aldım geldim yedim evde diyor.
Ay.
Saçının karısı Fadime'ne de ekmek vermişmiş.
Hmm.
Hmm.
Onunla yemiş.
Kaynanam diyor ekmek ne vermezdi diyor o zaman. Acım diyor.
Ya işte evde gelin gelin kaynanayla dolaşır. O zamanlarda öyleydi o şartlarda.
Ya eskiler öyle.
Hinciki gelinlerle kaynanalar gibi arkadaş olan yok ki.
Şimdiki gelinlere bir ekmek verme bakayım ne örür seni.
Abare hinciki gelin adamı televizyona çıkarır valla.
<laughs> Vallahi çiğ çiğ yer.
Gazeteye basarlar adamı.
Kaynanaya vermez. Şimdi kaynanalar koksun gelinlerden.
Vallahi öyle.
Ya öyle bir maceramız var İrame yengeciğimin.
İrem Engin seni sever anlatır bazı bazı.
Hala bellerik anlatır böyle.
He, bir sen videona çekmişsin ya şurada otururken de paklanı nasıl çaldım yedim.
He.
Şehnaz diye anlatıyor demişim dükkanın önünde sen çekmişsin. Cahil gelen ikisini burada da anlatır bazı.
He. Aynen.
Baban diyor askerde diyor. Ondan sonra diyor
Gelin gelin.
Oraya otur ver istesen video çekiyor ama. Ha. Otur oraya.
Niye o da çıkar?
Çıkmaz o bir İsmail'imin kızar ona çıkmaz. Çok illete de otursun üstüne.
Niye o bana çıkıyordu?
Yok bana çıkmaz o. Al.
Bak hele bak hele.
Otur. Çıkmaz o çıkmaz. Vallahi çıkmaz.
Bu arada arkadaşlar se selam vermeyi unuttum.
Çıkarsan gel otur. Çıkmaz.
Herkese selamlar, sevgiler.
Bir çay koyayım da iç bardağına da açık.
Yok vallahi içmeyeyim. Canım istemiyor ki.
Limonlu iç.
Hoş geldin Yenge. Hayırlı bayramlar.
Yine bayramın mübarek olsun.
Sağ olasın ben de. Sana doldurayım iç hala.
Yok yok içmem kuzum.
İç hala.
Elinize içmem kuzum.
Aman dur iç ya.
İç.
Tüp yaktım ben ona. Cahil yengemin şirinle niye içirdiği gibi bir demlik çayı.
İyi de annemin dediği kesimli mi aldık yavrum?
Şey, biraz açık kat o zaman.
Tamam. Bardağın orasına da açık koyayım dur.
Hiç koyma. Vallahi içesim yok.
Rahmetli Şerif'le Cafi yengemin evine misafir
Kızım sen içmiyor musun?
Ne?
gelmiş.
Sen içmiyor musun?
Yok çok içme içme.
Hala.
Hı.
Cafi yengemin evine Şirin'e misafir gitmiş.
Hı.
Çadırda da.
Şu kahveni niye içmedin?
Cafi yengem de
Ha?
Kahveni.
kalktı gitti oraya oturdu. Kahve içer mi?
Yo yo. Fazla geldi.
Götüne mis, götüne bismillah demiş şeyden.
Büyük fincan ya.
Eyvallah. Ondan sonra Cafi yenge doldurmuş doldurmuş şimdi ne içirmiş? Şirine demiş ki yavrum ne doldurup duruyorsun bana çayı? Ben ona tüp yaktım çay attım demiş içtim. Aynı Şehnaz ablam dedi kesimli mi aldım ben demiş o da.
Yani sevmem ki zaten çayı sevmem ben.
Ben şekerliyken ben de sevmezdim.
Hatır için içerim verene.
Şekerli içerken. Bir bardak o da hatıra. İkinciye asla koydurmazdım ama şekeri bırakınca çay çok içerim.
Nurcan da öyle diyor. Şekeri bırakınca daha çok düştüm çaya diyor da ben şekersiz de alışamadım.
Şu, yani içerim. Yanımda iç, öyle tek başıma koyup içmem. Ya biri olur da şeyde içerim.
E, olunca. Ben çocukluğumdan beri pek sevmem çayı ya.
Benim ortanca kız da sever. Biz otururduk analı kızla sohbet ede de içerik.
Kanalın tamamen bitti mi senin Şehnaz abla?
Ama
Ne?
Kanalın tamamen bitti mi?
küçük içmez.
He kapalı değil. Tüm kapatmadım da.
Niye çek?
Reklamım ne kesildi aman. Kim uğraşacak?
Sat diyorum onu da sat.
Onun içinden bilgisi kesilir korkma.
Şey diyor. Nasıl kesilir?
Bir şey yok. İnce.
Yo yo vergi için değil. Şimdi benim izlenmem az ya.
He.
Yani bunu her kanalda söylüyorum da. İzlenmem az olduğu için bir de e, YouTube şeye bağlıyor ya seni.
Hadi ben müsaade isterim biz ya.
Bağkur'a. Dinliyor musun?
İne duraydı aşağı in işte sen.
Ne?
İne duraydı aşağı konuşuyor o.
He.
Aşağıdan bekliyorsun o da.
Çok iyi.
Hadi gidelim diyor video çekiyor.
Videoyu ne yapıyor? Şey, şey,
Otursun o çekim, çekim yapıyor. He ondan sonra sen dinleyin.
Bağkur'a bağlıyor ya seni.
He.
Zaten izlenmem az. Aldığım üç beş kuruş altı buçuk lira Bağkur'a kesiliyor. Bir de aldığım paranın vergisi var.
Bağkur yatmıyor, biriksin orada.
Bir ikinci o ödenmeyecek mi o ödenecek?
Ödeme.
Ya ben bunu size anlatamıyorum işte.
Yok canım öyle mi?
Benim de Bağkur'um var da iş yerinde bu.
Beni dinle Şehnaz abla. Ben S S K'daki müdürüm. Camilerin o Uluağaç'taki müdür. Patatesine gittim.
Hı.
Çalışmaya işçi götürdüm. O Bağkur önemli değil, biriksin diyor.
Ya birikse ödenecek, nasıl ödenecek?
Tamam o, o, o da
Yok. İşte mesela Rafet Bağkur'a şey yaptı da şimdi hiç kullanmadı Bağkur'u. Hiç sağ şeyinden faydalanmadı ya.
tamam biliyorum onu. Onu biliyorum da.
İlerleyen zamanda şey takas edebiliyor. Ben onu sizden hizmet almadım. O borcum da birikti diye onu kapatabiliyor.
Tamam orasını anladım da şimdi benim izlenmem az olduğu için uğraştığıma değmiyordu. Anladın mı? Hani uğraştığıma değecek bir para almış olsam boşuna niye uğraşayım almadıktan sonra?
Hmm.
Hiç almadın mı para?
Aldım canım da değecek bir şey değildi. İşe yarayacak bir şey değildi.
Icık çektim o sandım de.
O he ya hani o saat.
Ama Rafet bunda şov yok. Dedikodu yok.
Ya şöyle e, kendin biliyorsun bunun içindesin.
Sadece
Ali Bey evinde ne oldu ne bitti anlatman gerekiyor izlenmen için.
Yani.
Evin sırrını anlatman gerekiyor. Eşinle, çoluğunla, çocuğunla her şeyini devirip dökmen gerekiyor. Ben ben de sevmem öyle şeyleri. Ben sadece yaptığım işle öne çıkmak istedim.
Aynen.
Sadece yemek tarifi işte eşine, dostuna, konuyla, komşuyla.
Aynen.
O da laf söz dedikodu olmayınca tutmuyor.
Hmm. Millet de şu anda dedikoduyu seviyor.
Ya kafan kırık olacak, değişik değişik hareketler yapacaksın.
<laughs> şimdi ne demek istiyorsun Rafet'e sen?
Tabakada tütün yok, akıl başta bütün yok, tut kulağından çifte koş.
Yok canım ona göre. Ona göre demiyorum da.
Arkadaşlar bizi biliyor.
Ona göre demiyorum. Hani öyle yapanlar için diyorum.
Ben on bir bin, on bir bin aboneye yaklaştım ha. Benim on bir bine yaklaştı.
İyi maşallah. İyi.
İzlenmelerim ne iyi benim, sıkıntı yok. E, tepsi ettiğim on canlı yayın yaptım, on beş bin kişi izlemiş. on beş bin kişi. O da yirmi iki dakika yaptım canlı yayın, fazla da değil. Arkadaşlar sağ olsun arkamda duruyorlar vallahi. Bacılarım, kardeşlerim çok.
Tepsi, tepsilerinde nasıl güzel duruyor. Benim diyen avrat yapamaz.
Mizaç meselesi. Senin renkli bir kişiliğin var, espritüel bir şeyin var.
O işte karakter meselesi. Bak sen
O da
Seviyorlar ya. Ülkü abla yani orada izliyorlar, seviyorlar da izliyorlar.
sen
Sevmeseler izlerler mi?
sen renk katabiliyorsun.
sen o eleş...
Bak konuşmanla, hareketinle, herhangi bir şeylerinle renk katabiliyorsun. Hani bende o kapasite yok.
Bir tane gidiyor, erişte pilavı bir kendini salıyorsun, boynum ağrıyor demeye başlıyorsun.
La vallahi onu da yağlı
Al bir tane, yağ yok o kadar da bir tecik al.
yemeyim ya.
Öldürecek mi seni? Al bir tane.
Yemeyim vallahi.
Al bir çok uç.
Ben ben otumu yer keyfime bakarım, ne yapacaksın sen?
Arkadaşlar nasıl kuvveteye meraklı bu. Vallahi billahi işi gücü ot.
<laughs> Bahar geldi mi ben inek gibi gözüm otlarda olur.
Vallahi nasıl hoşlanıyorsun sözüm sana değil de yayılmayı.
Osman abiyle gittin mi aşağı mı gittin?
Güzel oluyor o da ya.
Değil mi? Ha.
Otu da öyle her adam dişirdiği otu yemem ben öyle.
Yumurtayı haşlayacağım içine ne?
Ellaf gibi ot dişiririm. Çok vay uzat hele bura be otu.
Tamam gördüm.
Yo arkadaşlara da göstereyim şurada.
Kaldırma.
Bir uzat kız dişirdiğimi gördüler zaten.
Ha. Adını kaldırma diyecektim ben de.
Bir kız getir onu hele.
Hmm.
Zaten çok güzel göründü de dedim ayır diye.
Arkadaşlar gördünüz mü şuna bakın, ellaf gibi ot dişirdim vallahi bacılarım bakın.
Ellah ne lan?
Ellaf ne iyi şöyle iyi.
El yap. <laughs> El yap.
Ah fazla yiyelim. Ağzı nasıl tatlı. Al bakayım tadına.
Sonra, sonra yiyeyim ya.
Aman ha sonra neymiş ya? Sonra neyinci ney?
Sonra ben bir yumurta haşlarım. Bir de yıkarım.
Bakayım iki yumurta koyayım kaynasın.
Şimdi aç değilim ki.
Koy yumurtası var dolapta.
Aç değilim.
Vallahi iyi keyif yapılırdı da bizim gezecek kapılarımız var.
Şimdi benimki arar haydi gelmiyor mu demeye benim çocuk.
Zaman kısıtlı.
Ama Ay çocuğa taştırır, her avratı şişirir. Şiş. İşte sen ona yüz veriyorsun. Arıyor seni bir yere çıkarmıyor.
Lan kimin var başka ondan başka?
Niye?
Kim bakacak ya?
Kimin var?
Kaç tane ba- ba- kardeşlerin var, bacın var da.
Oo.
Herkes yerinde sağ olsun. Kocanın yerini kimse tutmaz.
Bacı, kardeş değil, onun gölgesi bir başka olur.
Yani.
Vallahi.
Öyle mi?
Kocanın yerini kimse tutmaz. Minnetsiz onun ekmeğini yiyin. Bacının kardeşinin ekmeğini kaç gün yiyeceksin?
Hayır.
Bacının kardeşin ekmeği sohumun pençe olur, kaşığın çömçe olur. Oho. En güvendiğin anan baban o da yüzünü sallar vardığın surasının başına.
Allah Allah düşürmesin vallahi. Şimdiye kadar hiçbir saygısızlıklarını görmedim.
Annenin hayatında ot dolu git de dişir dişittiriyor. Ben oradan dişirdim. Eline bıçağı al, poşeti al. Gir dişir oradan. Annem bir şey demiyor. Vallahi ot dolu orada.
İnayet yenge mantar toplamıyor mu gayrı?
Gitmiyorum.
Bir ara Yok lan.
Nerede bu sefer mantar mı yiyeceğim?
Pek toplardı ya onun için. Bunun gezdiği yeri biz geziyoruz bir tek bulamıyoruz. Sen nasıl buluyorsun?
O bulur.
O biliyor.
O yerlerini biliyordur.
Sen bir gel de beraber gidelim.
İyi olduğundan İsmail emme geldi ta Kızılkaya'dan ağrı.
Vallahi gidelim.
Sen bir gel de beraber gidelim.
Aynen gidelim vallahi. Aydınsız geldiğinde gidelim.
O yerlerini belirliyordur, biliyordur yerini. Rahmetli babamla biz de giderdik böyle.
Neyse videoyu sonlandıralım gayrı. Yeter.
Sen bilin ha. Benim komşum ne izliyor senin?
Selam sal komşuna.
Ümmühan komşuma. Serpil komşuma.
Sal komşularına selam.
Serpil de izliyor.
Ben bilmem adlarını ne bileyim ben. Adlarını soyadlarını ne bileyim. Şehnaz ablanın komşuları izliyormuş arkadaşlar. Buradan selam olsun Aksaray'a.
Ser, Rafet Serpil benim hısımım.
İrem'in kaynanası izler.
Ha.
<laughs> İrem'e hep selam sal dede.
Serpil.
İre, İrem'e de selam olsun Ülkü ablamın kızına, hısımına, torununa, torbasına, damadına hep selam olsun buradan arkadaşlar.
Dedete, dedete suratlı diyordun ya.
İklim iklime.
Hmm.
İklim iklime buradan selam olsun. Ümmühan komşuma selam olsun. Bizi tanıyan herkese selamlar, sevgiler olsun.
Aynen.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.
Alim Alam da vallahi attan inmiş gelin gibi süzülüyor. Hiç konuşmadı bak bugün. Haydi arkadaşlar görüşmek buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.